İklim değişikliği nedir? İklim değişikliği, insanların fosil yakıt kullanımı, ormanları yok etmesi ve elektrik, su, gıda ve benzeri kaynakların aşırı tüketimi gibi nedenlerle dünyamızın giderek ısınmasıdır. Bu durum fırtınalar, kuraklık, deniz seviyesinin yükselmesi ve hayvan türlerinin yok olması gibi birçok soruna yol açar. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri en çok kadınlar, çocuklar ve yaşlılar gibi hassas gruplar üzerinde hissedilmektedir. İklim değişikliği ile nasıl mücadele edilir? Enerji ve suyu tasarruflu kullanmak, geri dönüşüm yapmak, atıkları azaltmak ve araba yerine yürümek ya da bisiklet kullanmak gibi adımlarla iklim değişikliğiyle bireysel olarak mücadele edebiliriz. Aileler bu davranışları çocuklarına örnek olarak gösterdiğinde çevreye duyarlı alışkanlıklar da yayılır. Çocuklarla bu konunun iletişimi nasıl kurulmalı? Çocuklara iklim değişikliği sade, yaşlarına uygun bir şekilde anlatılmalı. Onları korkutmadan, umut vererek bilinç kazanmaları sağlanmalı. Doğayla temas etmeleri, oyunlarla çevreyi tanımaları, doğa yürüyüşleri, bahçecilik gibi etkinlikler bu konuda çok etkili. Ailelerin doğaya saygılı davranarak çocuklara örnek olması bu sürecin en önemli parçasıdır.